Güne yine tavuklarımıza selam vererek başladık. Hemen kümesimizin yanında künnep ağacımıza da bir selam verdik ve baktık. Onun yanında da çiçek biberlerimizi bir güzel sevdik. Siz ne kadar güzel çiçeksiniz böyle. Ama biraz acı biberlerimiz bunlar. Ben hemen biber toplamaya başladım. Biberleri toplayıp yerine koyduktan sonra şehzade kabaklarımızın tohumunu çıkarma işlemine geçtim. Şehzade kabaklarımızın şapka kısmından tatlı yapacağım daha sonra arkadaşlar. Bu alt kısmından çok bir şey olmuyor. Hemen onu da tohumunu çıkardım. Daha sonra domateslerimize şöyle bir baktım. Onlardan ne yapacağıma karar verememişken onları melemen turşusu yaparken buldum kendimi. Mis gibi de melemen turşusu oldu. YouTube kanalımda ayrıntılı tarifi var. İsteyen arkadaşlar oradan bakabilirler. Bu arada da hemen akşam için yemeğimi de hazırlayayım. Kuru patlıcanları görünce onlardan yemek yapmaya karar verdim. Tabii ki burada da alıçlarımız vardı. Alıçlarımızı hemen şöyle bir güzel dövüp onları sirke yapacağım. Böyle bir tokatlıyoruz arkadaşlar onları. Daha sonra çekiçle vurduğumuz alıçları bir güzel kavanozumuza dolduruyoruz. Acuk ve alıç sirkesinden 2 bardak içine ekliyoruz. 10 litrelik kavanozumuz bu. Daha sonra da üstüne 4 bardak kadar şeker ekliyoruz arkadaşlar. Üstten bir kısım kalacak kadar da suyla dolduruyoruz. Bir güzel de başını böyle bağlıyoruz. Sıcak gölgede bekletiyoruz arkadaşlar. En az 6 ay sürecek sirkemizin oluşması. Afiyet şifa olsun. Bu arada yemeğimizin de soğanlı ve kıymasını kavurmuştum. Hemen haşlanmış patlıcanları üstüne ekledim. Üstüne domates, kuru domates de ekleyebilirsiniz. Bu enfes bir yemek oluyor. Tavsiye edilir arkadaşlar. Üstüne sarımsaklı yoğurt ve toz biberle nane yaktım üstüne de. Harika oldu. Çok lezzetli bir yemek, mutlaka yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yemeğimizi yedikten sonra biraz da maydanoz tohumu temizledim. Ama ben bir türlü dinlenemedim. En iyisi biraz ıtırlı çay içip biraz kendime geleyim. Çünkü daha çiçek tohumu toplayacağım. Itırlı çayımı içtikten sonra enerjimi topladım. Çay beni dinlendiriyor arkadaşlar. Mis gibi çayımı içtikten sonra şöyle çiçekleri tohumlarını toplamaya giderken bu çiğdem türünü gördüm. Vargit çiçeği deniyor buna. Bunu gördüğünüzde yayladan inme vaktiniz gelmiş demektir. Yani havalar soğuyor. Burada da bir güzel kozmos çiçeklerimizin tohumlarını topladım. Tohum toplama işi hiç kolay sanmayın arkadaşlar. Hem zevkli ama hem de yorucu. Yere dökmeden güzelce toplamamız lazım. Burada da zinniyalarımızın tohumlarını toplamaya geldim. Zinniyaları her akşam dolanıyorum. Çünkü her akşama tohum olmuş oluyor. İşte gördüğünüz gibi bir yanda hayat, bir yanda ölüm dedikten sonra akşam olmak üzere.
Akşam ezanı da okunmaya başladıysa artık eve girme zamanı. Yeni videolarda görüşmek üzere.